Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum. Bir video atayım dedim. Bugün sizlerle deney yapacağız. Deneyimizin adı sıvı katı madde. Bu deneyde tabii ki de kardeşim de yanımda. Kendisi bize yardım edecek. Deneyimize hazırsanız başlayalım. İlk önce kabımızı elimize alalım. Kardeşim şimdi bakalım malzemenin adına buğday nişastası döküyor. Buyur Ayşenur, dök.
Beklesin.
Dök buğday nişastasını. Açık Ayşenur.
Herhalde yeter. Evet, yeter.
Yeterli bu kadar. Şimdi azdan en önemli malzememiz suyu döküyoruz.
Yeter.
Şimdi biraz karıştıralım. Hatta biraz daha nişasta dökelim ki kıvamını alsın.
Hayat toz oldu ama. Kapatayım.
Öyle olması lazım.
Bu ne deneyi Demir?
Bu katı sıvı. Katı sıvı
Hı hı. Hı hı.
deneyi.
Katı sıvı deneyi peki.
Ayşenurcuğum elini sokabilirsin.
Tamam. Evet. Yumuşacık arkadaşlar. Şu anda yumuşak bir su. Sert dokunun. Değil mi? Olmuyor. Sert dokun. Taş gibi olmalı. Koy, koy, koy. Hepsini koy.
Hayır, hepsini koyamayız. Anne bizim yok eder.
Oh.
Koydum.
Karıştıralım.
Bakalım. Aa, biraz olmaya başlamış.
Evet.
Ama maalesef dökmemiz lazım.
Hep.
Asla olmuyor. Çok fazla dökersek belki.
Annem bak kızacak.
Annem hiç görmeden. Evet arkadaşlar, dibinde bir şeyler oluşmaya başladı.
Bakın. Küçük bir şey. Var.
Maddemiz beyaz bir madde.
Ama nedir o? Bilmiyoruz.
Biliyoruz.
<laughs> Ne biliyoruz, evet.
Demir uzun zaman sonra bir <laughs> deneyden
Evet.
Değil mi? Buna sert
başarısız
Deneyde.
dokunursak şey olur.
oldu. <laughs>
Deney başarısız olmadı. Sadece çok az, çok fazla su koyduk.
Olmadı. Ayşenur <laughs> bütün suyu koydu.
Maalesef.
Ne, biraz daha mı karıştırmalıyız sanki?
Hayır.
Ayşenur çorba yapıyor herhalde bunu.
Ayşenur ne yaptın? Nişasta yok oldu. Arkadaşlar Ayşenur deneyimizi mahvetti denemez ama mahvetmiş de olabilir. Şu an deney işe yaramadı Ayşenur. Sağ olsun. Bir sonraki videomuzda deneyi başaracağız.
Evet, başaracağız.
Bir sonraki videomuzda ama mısır nişastası kullanacağız.
Evet.
İnşallah olur ya.
Haydi bakalım.
Ben abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayşenur ne yapıyorsun?